Selamun aleyküm arkadaşlar. Kış yaklaşıyor, yağmurlar yağmaya başladı ve çok sık duyabileceğiniz bir sesi duyuracağım size. Kuş mu kaçmış başta Fatih abi?
Kanarya sesi var burada. Zannetmeyin ki aracın altına kuş sıkışmış. Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Aklımıza hiç gelmeyen ama bu araçlarda trigger kayışı değiştirdiğinizde dahi değişmeyen şarj kayışı arkadaşlar deforme oluyor ve bu sesi yapabiliyor. Bu durumu gidermek için şarj kayışıyla gergi bilyesini değiştirmeniz yeterli. Şu anda biraz gaz verdiğimizde bu şarj kayışı ısınıyor, ısınıyor ve bu ses kesiliyor. Ben bunu soğuttum ve bu ses meydana çıktı. Bir su alabilir miyim? Şimdi daha önceki videolarımda da ben bunu göstermiştim. Şarj kayışı olup olmadığını sağlamasını yapmak için arkadaşlar küçük su döküyoruz ve bakıyoruz ses gidiyor mu? Bu araba neden bu şekilde oldu onu da anlatayım. Şimdi dizel araçlarda şurada gördüğünüz delik var ya arkadaşlar. Normalde bu arabada çelik muhafaza var ve şarj kayışı kısmına gelen suyu arkadaşlar tutamıyor ve su bunu kayışa ulaşıyor. Su kayışa ulaştıktan sonra su kuruduğu zaman kayış da kuru olduğu için arkadaşlar, yani zamanı dolduğu için bu sesi yapıyor. Şimdi mesela kayışı ıslatalım ve sesin yok olmasına bakalım hep birlikte. Evet. Gördün mü? Kuruduğu zaman tekrar başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuruduğu zaman tekrar başlıyor. Islat abi. Gitti. Yani su değdi mi gidiyor ama kuruduğu zaman tekrar başlıyor. Bunun için yapılması gereken şarj kayışı da bakın artıyor, geliyor, yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Bunun için yapılması gereken gergi bilyasıyla şarj kayışını değişmesi arkadaşlar. Biz bunu değiştireceğiz. Çünkü bu şarj kayışı nereden bakarsanız 60, 70 belki de 80 bindir arabanın üzerinde ve hiç değişmiyor. Şarj kayışının çatlaması bunun ömrünün bittiği anlamına gelmiyor arkadaşlar. Şarj kayışı genişleyebiliyor. Yani olabildiğinden uzayabiliyor. Çünkü sıcak soğuk. Yani aracı ısıttığınızda ısıyı alıyor, sıcak çalışıyor, sıcak metallere değiyor ve istop ettiğinizde Sabaha kadar soğuyor. Yani soğuk sıcak soğuk sıcak görerek çalışan bir plastik. Bu yüzden sakın ha sakın bunu demeyin ki arkadaşlar bu sadece çatladığı zaman bunu değiştirelim. Gördüğünüz gibi çatlamadan da tahmin ediyorum ki çatlak yoktur ama sizinle birlikte bakacağız. Çatlamadan da bu sesi yapabiliyor arkadaşlar. Hadi biz işleme geçelim. Aracımızı lifte alalım. Alt muhafaza vesaire sökelim. Şarj kayışını yerinden çıkartıp sizinle birlikte inceleyelim. Bakalım çatlamış mı? Çatladıktan sonra mı bu sesi yapmış? Ne olmuş ne bitmiş? İlerleyen videolarda bunları gösterelim. Ama kışın daha çok yaşanan bir sorun bu. Onu söyleyeyim. Hemen geçelim arkadaşlar işleme. Arkadaşlar çelik muhafazadan bahsetmiştim. Şöyle gördüğünüz için çelik muhafazamız var. Gördüğünüz gibi. Ve aynı zamanda bu T6'larda, T5'lerde, hatta T4'lerde çelik komple kapatılan. Fakat şurası bunda çelik muhafaza olduğu için kapalı değil. Buradan nereye ulaşıyoruz? Direkt şarj kayışını görebiliyoruz. Direksiyon pompasını direkt buradan görebiliyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da ister istemez buradan su almasını sağlıyor. Çelik muhafaza takmayın demiyorum. Çelik muhafaza kullanın ama buraların açık olmamasına dikkat edin. Bizim için güzel bir şey. Niye? Rahat rahat çalışabiliyorum ama bu sefer de arabanın ister istemez bazı yerleri deforme oluyor bu şekilde su görerek. Hemen göstereyim şöyle sizlere. Normal şartlarda bu kısmın arkadaşlar kapalı olması gerekiyor ama bu kısım da açık. Yani şuralarda falan muhafaza olması gerekiyor ama bu kısım da açık. İster istemez direksiyonu sağa sola çevirdiğinizde şarj kayışı bundan etkileniyor. Herhangi bir çatlaklık vesaire yok. Ama tabii bunu yerinden çıkarttığımızda da bakacağız, kontrol edeceğiz arkadaşlar. Ben bunu sökeyim, bilyasını da yerinden çıkartayım arkadaşlar. Sonra çekime devam edip hep birlikte bakalım sesi kesebilecek miyiz? Burada iki tane avare var. Hangi bilya hangi bilya bozuk ona da bakmam gerekiyor. Bunun için şarj kayışını alalım. Sonra çekime devam. Bak tabii kayış hoşuna gitti herhalde. He?
Kayışı yağladı.
Ha, öyle bir şeyler yaptı sanki. Abi şöyle bana bir yardımcı olabilir misin?
Tabii ki.
Şimdi bu bilya.
Evet.
Takılıyor bak. Frenleme yapıyor. Çünkü içindeki bilya bozulmuş. Bu yüzden arkadaşlar rahat dönebiliyor. Hafiften ses yapıyor ve aynı zamanda frenleme ve balanslı çalışıyor. Tır tır yapıp durduruyor yani bilyayı.
Evet.
Şimdi biz bunda ne dedik? Dedik ki çatlamalar vesaire var mı? Şöyle gördüğünüz üzere yok. Hatta şöyle de gösterebilirim. Fatih abi sen de şunu tutar mısın? Rica etsem. Bakın. Çatlama yok. Yani
Aşırı bariz bir çatlama yok.
fakat şöyle bir şey var. Nerede gördüm onu ben?
Bakın.
Ama yırtılmış.
Buradan yırtılmış.
Daha güzel yırtık olan yerleri de var.
Daha güzel yırtık olan yerlerini de bulalım. Yani bu demek değildir ki bunun çatlamasını bekleyip de değiştirelim arkadaşlar. Bu trigger kayışı 760 bin kilometrede değişmesi gereken bir şey. Sıcak soğuk gören bir şey. Heh. Bakın. Gördüğünüz üzere burası iki dişten bu şekilde deforme olmuş ve ayrılmış.
Ayrılmış.
Bilyada frenleme yapıyor. Bu da dediğim gibi uzamış olma ihtimali de var. Arkadaşlar bunların yenilerini getirsinler bize. Biz de yerini takalım, çalıştıralım, bakalım ses, soluk vesaire gitmiş mi gitmemiş mi, ne olmuş. Hep birlikte bu videonun sonunda görelim diyorum. Hadi bakalım yeni parçalar gelsin, biz de takalım. Evet, kayış ve bilyayı yeniledik. Yerine taktık. Bakalım neler olacak arkadaşlar. İndirelim, çalıştıralım hep birlikte. Ustacım indirebilir misin? İndirelim ve marşına basalım, bakalım ses gelecek mi arkadaşlar? Bakalım bu ses gidecek mi? Motorun içine kuş kaçmıştı. Kuşu çıkarttık arkadaşlar. Şöyle. Debriyaja basmadan sanki Volkswagen çalışmıyor gibi bir his mi var?
Bunlar çalışır ya.
Bismillah. İşte bu. Bayağı soğuk zaten. Soğumuştu. Ama gördüğünüz üzere bir kayışın, bir gergi bilyasının nasıl ses yaptığını. Bu kayış ve bilya kar suyu aldığında arkadaşlar, kar yağdığında, kar suyu aldığında daha da fazla böyle ses yapabiliyor. Ve kar suları bunu bozmaya birebir diyebiliriz. Öyle söyleyebiliriz. Yani çelik muhafaza takmayın demiyorum ama çelik muhafaza belki diğer muhafazanın içine koyulup da yerine takılabilir. Çünkü bunların kartelleri ciddi anlamda söylüyorum kağıt gibi. Hani en ufak dokunduğunuzda kartel patlatma ihtimaliniz var. Ama bu sadece bu araç için geçerli değil. Bütün araçların hemen hemen alüminyum karteli, yani daha rahat soğumasına neden olduğu için alüminyum kartele dönüldü. Ve alüminyum karteller de ister istemez ince oluyor ve en ufak bir dokunmada ya çatlıyor ya eğiliyor ya bir delik açılabiliyor. Bu yüzden çelik muhafaza şart ama Bu şekilde de bir problem yapabiliyor. Yani bunu önlemek basit. Az önce size gösterdiğim yerlerin kapalı olması gerekiyor. Bunun orijinal gibi olması gerekiyor. Umarım faydalı bir video olmuştur herkes için. Umarım sizlerin de böyle bir sıkıntısı vardır da kılavuz olmuşuzdur, çözmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Allah'a emanet olun, hoşçakalın. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, videoyu da beğendiyseniz bir like atmayı, hala kanala abone değilseniz kanalımıza abone olup bu tür içeriklerden faydalanmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, hoşçakalın.